Allah Azze ve Celle doğrudan Resulüne bile مَا أَصَابَكَ مِنْ حَسَنَةٍ فَمِنَ اللّٰهِ, sana her ne isabet ediyorsa bir güzellik Allah'tandır. وَمَا أَصَابَكَ مِنْ مُصِيبَةٍ فَمِنْ نَفْسِكَ, sana her ne musibet isabet ediyorsa o da senin kendindendir. Diyebilirsiniz ki belki bunu bize söylüyor, ona söylemiyor. Hani sen dediği yerde ey elçi falan dememiş. Ayet bitmedi ama. وَاَرْسَلْنَاكَ لِلنَّاسِ رَسُولًا, seni insanlara elçi gönderdik. وَكَفَى بِاللّٰهِ وَكِيلًا, Allah Azze ve Celle vekil olarak kafi. Dolayısıyla oradaki sen Allah'ın elçisinin ta kendisidir. Ve Allah Azze ve Celle ona bunu böyle öğretmiştir. Bize erişen her ne güzellik varsa onu kendimizden bilmeye yöneldiğimizde nasıl bir yanlışın içerisine düşüyorsak, gelip erişen kötülükleri de Allah'a havale etmeye, ondan bilmeye, onu suçlamaya yönelmek de aynı kötülüğün inversiyonu gibi, bir başka tezahürü gibi. Halbuki Allah Azze ve Celle bizden bu ikisinin de tam tersini bekliyor. Erişen her türlü güzelliği وَمَا بِكُمْ مِنْ نِعْمَةٍ فَمِنَ اللّٰهِ, sizde her ne nimet varsa Allah'tandır dediği üzere Cenab-ı Hak'tan bilmeye ve bütünüyle lütuf saymaya, bütünüyle lütuf saymaya, hak ettiğimiz bir hak ediş gibi görmemeye, asla ve asla bir hak ediş olarak değerlendirmemeye. Allah Azze ve Celle'nin lütfu, tamamıyla Allah'ın lütfu, bizden değil. Efendim babamız çalışmış, ondan miras kalmış. Yani Allah Allah deyip duruyorsun da babamızın rolünü de pek küçümsedin galiba diyenler yanlış söylüyorlar. Biz çalıştık, çabaladık, o yüzden tabii ki bunlar da oldu diyenler de yanlış söylüyorlar. Çalışmak, çabalamak ilahi bir emir olarak üzerimizde sorumluluktur. وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِهِ, Allah Azze ve Celle emrediyor. Allah'ın fazlından araştırın, sağa sola başvurun. Bunu yapmak zorundayız. Ama yaptığımız için Allah vermek zorundadır diyenler yanlış konuşuyorlar. Hiçbir şey yapmakla Allah Azze ve Celle'nin bize verdiği şeyleri hak etmiyoruz. Böyle bir hak ediş yok. Aklen de düşündüğünüzde varlığı bütünüyle Allah tarafından yaratılmış kimselerin yaptıklarıyla Allah'tan bir şey hak etmeleri, bir tarafmış gibi Allah ile böyle ticari bir ilişkiye girmeleri, al gülüm ver gülüme girmeleri söz konusu bile olamaz. Varlığımız hücrelerimize kadar bütünüyle onun tarafından tesis edildiği gibi onun tarafından da hala işletilirken bizim yapıp ettiklerimizle Allah'tan hak ediş beklememiz saçmalık olur.
Bize verdikleri, uğrunda ne kadar çalışırsak çalışalım, bize verdikleri tamamıyla lütuftur. O yüzden o lütfu birine az birine çok vermekle Allah zulmetmiş olmuyor. Vallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi'r-rizq. Allah rızık hususunda görüyorsunuz, tafdil ediyor. Ona fazla, buna az, buna böyle. Ve bunu sınav aracı olarak ve sınav maksadıyla dünya hayatında farklı farklı. O yüzden bu lütuftan lütufa farklılık arasında zulüm diye bir şey olamaz. Çünkü azı da lütuf bunun, çoğu da lütuf bunun. O yüzden ben de onun kadar çalıştım ama onun kadar bana vermedi diye Allah Azze ve Celle'ye zulüm isnat edilemez. Çünkü çalıştığın için verilmiyor zaten. Çalışmakla zaten memursun. O bir emir olarak, vazife olarak Allah Azze ve Celle'nin kulu olduğun için sana yaptığı bir emir. Yapmazsan aksi günah olur, vebal olur. Çalışırsın, o emri yerine getirmiş olursun. Allah onun karşılığında sana ne kadar verir, az verir, çok verir. O onun lütfu, bütünüyle lütfu. Undur keyfe faddalna ba'dahum ala ba'd. Bak nasıl onları bugün dünya hayatında farklı farklı, birine az, ötekine farklı, ötekine daha başka şeyler verdik. Rengarenk, kademe kademe. Eğer bu seni rahatsız ediyorsa, bulunduğun kademeden daha üsttekilere özeniyorsan, bu farklılıktaki konumun kuşkusuz herkesin bir yeri var burada. Ve her konu açısından sıralama farklı. Zenginlik açısından diz deyince sıralama farklı. Zeka açısından diz deyince sıralama farklı. Yakışıklılık açısından diz deyince sıralama farklı. Her birini tıkladığınızda Allah Azze ve Celle bambaşka bir sıralama çıkarıyor karşınıza. Bir açıdan memnun olsak bile memnun olmadığımız bir sürü sıralamalarımız var. Başkalarına imrendiğimiz. Cenab-ı Hak diyor ki bu zoruna gidiyorsa وَلَلْآخِرَةُ أَكْبَرُ دَرَجَاتٍ وَأَكْبَرُ تَفْضِيلًا. Bilesin ki ahiretteki kademe farkı, derece farkı daha arası açık, daha büyük ve daha üstünlükler daha kalıcı. Bu dünyadakini Allah bize böylece sınav aracı olarak verdi ama ahirettekilerini kendimiz belirliyoruz. Bu sınavın neticesine göre Allah Azze ve Celle bize verecek. Dolayısıyla o zaman ahiretteki yerin için, ahiretteki kademen için, derecen için, kalıcı olan yerin için bir şeyler yapmak istiyorsan bu dünyadaki farklılıklardan ibret çıkar. Yoksa bu dünyadaki farklılıkları Allah Azze ve Celle farklı farklı bazen yaşamın içerisinde değiştirebilir bunu. Değiştirerek.
Allah'ın verdikleri kazanç yaptıklarımızın sonucudur. Allah böyle vermek zorundadır. Bunu onun adaletiyle ilişkilendirenler meseleye kısır bakıyorlar. Kur'an'da kazandıklarını kendisine yoran, kendisinin yaptıklarıyla, aklıyla, zekasıyla ilişkilendiren bir kimse var, doğru. O da Karun. İnne Karûne kâne min kavmi Musa febegâ aleyhim ve âteynâhu minel kunûzi mâ inne mefâtihahu letanu'u bil asbati ulil kuvve. Kendisine Allah Azze ve Celle'nin hazineler verdiği, hazinelerin anahtarlarını kuvvetli kimselerin taşımakta zorlandığı bu kimseye Allah Azze ve Celle sana bu mülkü verdi diye hatırlatanlara قَالَ اِنَّمَا اُوتِيتُهُ عَلَى عِلْمٍ عِنْدِي dedi ki verdi verdi ama bir de sor bakalım niye verdi? İnnemâ utituhu, evet bana verildi, bu doğru, burasını da kabul ediyor. Ama niye verdi? Ala ilmin indi. Bendeki bir ilimden ötürü. Niye size vermiyor? Niye bana veriyor? Çünkü ben o ilmi keşfettim. Çünkü bende bir kafa var, bende bir zeka var, bende bir vizyon var. Bu saçları boşuna artmadık diyen kimsedir Karun. Yerin kendisini yuttuğu bu böbürlenen adam kazandıklarını kendi çabasına bağlayan kimsedir. Çabalamamız ilahi bir emir, verdikleri ise Allah asla ve çabalayışımızın karşılığı bir hak ediş değildir. Allah Azze ve Celle bunu mecburen vermiştir, zorunludur vermeye deyip bunu adalet ile ilişkilendiremeyiz. Adalet, turnikeden aynı jetonu atanlara aynı sonucu sağlamak gibi bir şeydir. Bu hayata gelirken hiçbirimiz turnikeye jeton atmadık. Hiçbirimiz bir sermaye ortaya koymadık. Dolayısıyla varlığımızın da sermayesi bütünüyle Allah'ınken bize birimize az, birimize çok vermesini asla adaletsizlik olarak tartışamayız, konuşamayız. Bunun hukuki hiçbir anlamı, mantığı